Para piyasası fonlarına para akışı biraz zayıfladı Erol Bey ama hani çok da fazla şu anda alternatif yok gibi sanki. Var mı? Yani nereye gidiyor para şu anda? Yatırım fonlarına giren paranın ana adresi şu an itibariyle neresi?
Şimdi şöyle, önce şunu söyleyeyim, doğru bir yavaşlama var. En basitinden, yani bu rakamları kabaca söylüyorum ama TEFAS'a girip izleyicilerimiz oradan kendileri de bakabilirler. Haziran-Temmuz arasında altmış milyar civarında para girişi olurken para piyasası fonlarına, Temmuz-Ağustos dönemine baktığımızda, aynı döneme baktığımızda bunun neredeyse yarıya indiğini görüyoruz. Yatırımcı sayısı hemen hemen aynı öte yandan. Demek ki yatırımcılar portföylerinde para piyasası fonuna verdikleri ağırlığı göreceli olarak azaltıyorlar diyebiliriz. Normal tabii bu. Çünkü yatırımcı dediğimiz kitle hep getirinin peşinde ve bir önceki ayda şunu söylemiştik. Henüz nereye gideceği belli değil, belirsizlikler çok demiştik. Öte yandan son dönemde hisse senetleri, yerli hisse senetlerindeki hareketlilik para piyasası fonlarındaki talebin bir kısmının oraya akmasına neden oldu.